Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena modunda Vladimir oynuyoruz. İlk eklenti İzbandut çıktı. Arkadaşlar bugün West'te oynuyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. İlk defa West'te oynuyorum. Aa! Lan tuşların yeri değişmiş. Dur neyse onu hallederiz. Arkadaşlar niye West'te oynuyorsun diye düşünenleriniz vardır şu an. Kardeşim seni biraz bayıltmasalar da iyiydi ya.
Köpeğin çocuğu.
<laughs> Seni, seni bayıltmayalar da iyiydi. Kurt köpeğe dur oğlum. Ya bir gidin be öte. Seni bir kaldırayım hocam. Kalk direkt aşağı cana koşuyoruz. Koş Ahmet koş. Adam aldı ama lan. Hocam şu lazerin içinde bir stun koysan çok güzel olur da. Aha çok iyi lan, köpeğe vur. Adamsın. Dur bir dakika bismillah.
Ondan kapış diyeceğim de köpeğe kaldırmadı.
Kapışacağız da. Hacı abi. Ben bunu şu an neyle öldüreceğim? Skill'ler dolmuyor. Skill dol. Q geliyor, Q geliyor. Hadi lan. Ah kestim. Lan ne alaka var bir kalktı ya.
Ne?
Yani ne alaka, gerçekten saçma.
Saçmalığa kes.
Neyse hocam, enti enti enti. Olabilir böyle şeyler. Gayet normal, gayet makul. Zinza kanka. Arkadaşlar niye şeyde oynuyorum, West'te oynuyorum? Şimdi şöyle e, yayınlarda çokça söylediniz arkadaşlar. Dediniz ki işte Ranked serisi güzel olur. Sıfırdan rank kasma güzel olur. Ben de bunu West'te yapayım dedim. T R yerine. E, ama hala şeye karar veremedim arkadaşlar. Böyle botta e, troll hero'larla mı yok rank kasayım yoksa main char'larımızla tryhard şekilde mi rank kasalım? Onu karar veremedim. Siz onu yorumlarda belirtin. Hangisi daha keyifli olur, hangisi daha güzel olur? Ona göre bize karar verip yaparız arkadaşlar. O yüzden bu şey an West'te bir de arena oynayayım dedim. Bir şöyle bir West'te bir ısınalım dedim arkadaşlar. Bakalım nasıl maç olacak göreceğiz. Kanka bir Q at.
Karınca misali gezeyim burada.
Bir Q at girelim. Tamam şu şeye vur.
Şuna bir kere vurayım la.
Vur la kardeş. Kaç, arkada can var. Koşabilirsin cana koş. Ben cana yardır. Ben bunlarla dövüşüyorum. Lan W'dayken nasıl geri çekildim ben? Ha, cana al. Kaptırmaya al al al. Şimdi bana bir help me hoca. Bir çıtır yardımla.
Kanka geçemedim.
Aha lazer çok iyi oldu, güzel. Çok iyiydi hocam. Bu, bu arada kanka Q tutturduğuna lazer atarsan çok daha iyi olacak.
Aynen.
Öyle bir performans bekliyorum senden.
Ben orada kaçtı yaptım da onu.
Aa şuna bir Q vurayım lan. Şundan çeksek can. Çekemedik. Lan oğlum şeye vurdum. Çok iyi.
Bak şimdi.
Yoru'ya vurdum kanka. Çok iyi. Hadi oğlum. Yozuk Yörük öldü. Tamam güzel. Vur kanka. Yapıştır. Alacağız bunu. Haydi bakalım. Well played hocam. Güzel. Hocam zindelik broşu yenir. Omega beş yenir. Aldım. Ve rizikocu çıkarmış örs yaparken. Anlıyorum hocam.
<laughs> Örsler olacak mı acaba?
Allah olur da. Kanka dikkat et.
Ciciye bak ya.
O ne lan kardeş? Ne güzel vurdu o. Güzel hasar. Kanka kataya vurdum bayağı. Ölme Karabaş. Helalsin. Kaç sen. Tamam.
Tamam ben zıplat.
Gel kardeşim. Gel gel. Nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs>
Ya oğlum. Hop ya bu.
Şuraya geç, şuradan da zıplat gitsin.
Herif cam basıyor bir de ya. Kanka dur seni kaldıracağım. Hocam bir, bir dakika vuruyoruz. Don't die.
Ah shit. Oh shit.
Oğlum benim o bayıldı, bu da bayıldı. Hayırlı işler. Hocam V P güzel. Hocam bir anda tık diye şunu aldım ben, bir yoluma bakıyorum o diğer abimizle. Hadi hocam. Syndra'da çok ultisi var lan. <laughs> What the fuck.
Ne diyorsun la?
Vallahi. Kanka iyi bir stun bekliyorum senden. Böyle kafalarına indirdik güzel. Aha çok iyi lan, Tris'e patladı. Çok iyi, çok iyi. Devam. Tris kardeş sen niye az hasar yiyorsun bu kadar? Yiyebiliyor musun onu?
Yiyemiyorum. Canı o kadar inmiyor kanka.
Ya Syndra. Kanka aşağı canı al hemen.
Şu canı almaya gidiyor.
Al al.
Aha onu yiyeceğim lan.
Kanka onu değil diğerini yiyeceksin artık. Ben onu kestim çünkü. Vur şuna.
Onu bir stana soksam var ya.
Ben de aha soktum.
Heh.
Ye onu ye. Çok iyi hocam. V P. Lazer öldü lan. Yedin mi?
Lazer öldü direkt. Yok yiyemedim.
Aha. <laughs> Hocam Ahmet'i doyuramadık bugün.
Olsun olsun. Şu neydi?
Aha Ahmet. Ahmet bana paslanmaz yürek çıktı. Allahu Ekber.
Ne diyorsun ya?
Hemen paslanmaz yürek.
Ba takas edemiyor muyuz?
Kardeşim vallahi edemiyoruz. Benim paslanmaz yüreği hemen almam lazım, çelik yüreği. Bir sonraki tur para gelince çekiyorum. Candan. Uf uf uf. Çok iyi hoca. Ee, ben ölüyorum hoca. Bir görüşürüz, ben kaçanzi.
Uf baba L C S flash kes. Oğlum V. Kanka V çok vuruyor. Oğlum V çok fena vuruyor ha.
Siktir.
Mistik mi var ne var? Atılgan varmış. Sen beni kaldırırsın ya. Ben sana güvendiğimden öldüm kardeşim. Biraz şımardım. Şuradayım hocam.
Geleceğim geleceğim.
Bu yol lazer var ya. Sen fena bir şeysin.
Yaklaşmayın lan, yakarım ama.
<laughs> Kanka bir can gelecek mi artık bana? V bırak ya.
Kanka şu şu.
Kanka V çok vuruyor. Onu yiyebiliyor musun? Adamsın. Üste can çıktı bu arada. Onu alıp cana gidersen. dört. Hadi. Oğlum o ne ya? V Q atıp duruyor.
Abi sal beni.
Enti hocam enti.
Bir tane Q yese.
Dur o beklesin ya. Ona ben biliyorum yapacağım. Şunu bir alayım. Haydi bakalım. Hava şu. T P'ye giriyorum kanka. Koş şu aşağıdan. Yardır. Girdim kapattım arkayı. Aa. Biliyor bir tane düz vuruş atayım lan. Ha bu ne hız?
Of yeter ya. La Caitlyn. Yolu da kapatmış İbnenin evladı.
<laughs> Sövme la.
Allahümme salli.
Caitlyn'e vur diyor. Aa vur vur vur. Çok iyi lan. Lazeri yedi şu. Milio'ya çak. Ye onu. Tamam o da olur.
Ah yemedim.
Hocam o da olur o da olur. Ben bir yetmiş beş şey olmuşum. Caitlyn'e gidiyorum ben kanka. Sakinleş. Çelik yürek alayım ben bir tane ya. Can, cana vuruyor mu? Evet vuruyor hocam. Çelik yürek çıkmıyor mu Kate? Bak çelik yürek alacaktım lan. Çıkmıyor la çelik yürekte iki saat.
<laughs>
Vurmadım iki saat dolandım ama olmadı. Aha beş yüz gold veriyor.
Sabahtan beri.
Hayırlı işler aldım. iki bin iki yüz elli gold var. Bir tane büyücü denesem Rabadon çıkar mı?
Dene.
Denedim o zaman. Siyah ateş, şişlik değneği, asılık sopa.
İşlik dene.
Değnek mi alalım? Yıkım ayini çıktı bir de.
Bence
Değneği aldım ya o zaman. Haydi.
zaten D N A al ya.
Yenilemeyi kullanacaktım da kullanmadım. Rabadon'u da alırız, şuraya koyarız. Hayırlı işler, bol güneşler.
Aha sıçtık.
Niye sıçtık?
Neyse ki neyse ki şuur üstümde ya.
Ne oluyor la kardeş?
Anasını satayım.
Aa, wow, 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 wow. Oğlum Rinoyucu var bu Singed'da. Ahmet bana kötü şeyler oluyor Ahmet. Help me.
Ölme lan.
What can I do? Aa! Adamsın.
Oğlum bu ne ya?
Cana gideceğim.
Kardeşim şöyle bir koydum. Aha lazer çok iyi geliyor. O bayıldı. Devam. Döşe döşe döşe.
Şerefsiz.
Ulan oğlum dur lan. <laughs> Öl lan Ahmet, yiyebiliyor musun? Bir daha gel lan.
Yiyemiyorum. Öleceğim.
Allah. Canı da aldılar ya. Keşke o kaldırırken cana gideydim. Aha lazer geliyor. Q. Hayır lan.
Yapma.
Ün oyuncusuyla kesti lan. Enti hoca. Bu arada şu iki yüz otuz iki yük oldu. Güzel oldu.
İyi.
dört yüz olduğunda açılacak hoca. Ondan sonra bizi kim tutacak? Çok merak ediyorum.
Benimkine dört yüz seksen beş oldu.
Fenasın. Hocam bence Talon şey Sion. O nereden çıktı?
Aynen. Ben alın teriyle kasıyor, kasıyorum kanka. iki bine.
<laughs> Şey torpilli olan, <laughs> torpilsiz olan.
Aynen.
Ah lan emektar Ahmet. Efsunlu saldırılar.
Aha.
Elektrik ver. Aha semavi beden çıktı lan. Uf. Uf.
Şu ne? <chuckles> Ya.
Siteyi bir açarsam bu tur çok iyi olacak.
Köpek adam.
Çelik yüreği alıyorum şöyle. Oğlum bu psikopat vuruyor. Ahmet birini ye kanka. Aslında bundan çelik yürek mi alsak diye düşünüyorum da kestin herhalde. Kesek bari lan neyse. Kaldırmasın. Yat oğlum. Oğlum sekiz yüz A P'yim lan şu an. Rabadon'um yok.
Maşallah. O halde olsa.
dokuz K can var. Senin kaç K? yedi buçuk. Vay be.
Benim yedi buçuk.
dört bin golda deniyorum prizmatik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya hak. Warmonk var. Aslında çok iyi olabilir. Gece tırpanı var. Bu da iyi olabilir. Ejder yürek falan çıkmaz mı ya? Bir daha yeniledim. Et yiyen. Hocam Warmonk bin yüz can. Gece tırpanı daha iyi gibi ama ya. Tırpanı aldım hoca. Tırpanla hasar da vururuz. Güzel oldu. Hem son itemde Rabadon arkadaşlar.
Biz zaten dövüşmüyoruz.
Harbiden bu nasıl köpek la kardeş? Şey, oyun istiyor abisi <laughs> denilen köpek. Well played hoca.
Şuna bak.
Rammus V. Hocam mutlak sömürü çıktı. Ver baba ya. Şunu açtığım zaman bin A P'yim kanka. dokuz buçuk K'lı can var lan, bu ne lan?
Bunlara gebermeyek ya.
Döveriz lan, ne gebermesi oğlum, saçmalama. Buraya dikkat. Kafamıza indirmesinler. Ahmet o şeyi kuleye dikkat et. Kafana indirirler ha. Lan Rammus ne yapıyorsun? Ahmet lazer indir, lazer indir. Çok iyi.
Lan gel buraya.
Ulan. Tospik. Tosbağa canı alıyordu. Bir şamar.
Şerefsizin evladı.
Lan dur. Hop. Lan bu ne oldu böyle? Çelik kürek alayım mı ya? O hemen kalktı la diğeri. Niye alaka?
Matruşka var galiba bunda ya.
Evet hocam. Aa, well played hocam. Lan üç yüz doksan sekizde kaldı. Delireceğim şimdi.
Yemin et.
Aha simya prizmatik çıktı lan. Prizmatik veriyor. Aldım gitti hacı. Ölüm döngüsü ne lan?
Bana çıkanlar.
Aha. Yaptığın iyileştirme ve can yenilemenin yüzde yetmiş kadarını eşdeğer büyü hasarı verirsin diyor. Şakasın. Bana Ahmet simya prizmatik diyor. Al onu. Bana da çıkmış. İsabet de az çıktı Allah ceza. Kanka bir stun. Aman aman. Bu arada benim şey açıldı. on üç K canım var hocam. Ahmet kaçıyorum, ölüyorum. Lan bu ne Kaysa?
Nerede ki bu oğlum?
Bu ne böyle lan? Dikkat et.
Oğlum bu ne lan?
Kanka o çok vuruyor lan. Dikkat et, ölme. Can, cana vur beni kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Adamsın. Kalktım. Üst cana koşuyorum. Can alıp geliyorum, bekle. Ultim geldi. Oğlum o ne öyle, kapanışa bak. Tamam bu tek yedi lan. Wow. <laughs>
İyi, iyi. Vallahi iyi döndürdük ha.
Kanka on üç buçuk K canım var şu an. İksirsiz. bin yüz A P'yim ve Rabadon'um yok. Şakasın. Rabadon alacağım şimdi. Rabadon artı iksirleri alıyorum kanka.
Bak.
Al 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 al. Hocam bir Rabadon'umu alabilir miyim Riot? Teşekkürler Türkiye. Kanka iksir alacağım birazdan da. Ee, bunlarla dövüşeceğiz. Şu an aslında bakayım bir. Kaç gidiyormuş? otuz gidiyormuş. Örs alsam da olur lan aslında. Yetenek hızı çok da gerek yok.
Kimlerle dövüşüyoruz? Hmm.
otuz bir A P ver abi. bin iki yüz A P, on dört K canım var. İksir çakayım mı ya? Bir sonraki tur mu çakayım? Bir sonraki tur çakayım bence. Şu an gerek yok.
Kanka ben şeyi aldım.
Bir askele. Heh, ne aldın?
Hmm, Şundan.
Tamam.
Bunu basacağım birine.
Tamam. Okey. Şu an ben on beş K canı geçeceğim herhalde lan. Dur bakayım kaç K'yı göreceğiz. Arkadaşlar West'in de ayarlarıyla oynuyoruz. Kanka Singed biraz fazla vuruyor, dikkat. Şu lazeri iyi kullanmak lazım. Tamam geldi. Güzel, vuramadı hiçbir şey. Lazeri koy Ahmet şuraya.
Koyam.
Aa ölüyoruz. Uf ben bir anda can fullledim lan.
Aha öldü.
O öldü, güzel. Onu kovalıyoruz da. Dikkat. Ne yapıyorsun la Singed? Kanka şöyle vurmaya devam. Briar'ı bir daha kestik.
Kuleyi kafasına indirdim. Üf. Adam bayıldı hoca. Well played.
<chuckles>
Çok iyi. Şimdi dur sapıklığa devam.
Oğlum bu ne?
Oğlum biz hayvani olduk ya. Kaç gidiyor bu tur? otuz beş gidiyor. Örs almaya devam ediyorum ben. Hocam iki rastgele.
Devam.
E, yetenek hızını alayım şuradan bence. Yetenek hızı. E, kudret. Bir adet daha aldım. Hocam büyü direnci mi daha şey şu an zırh mı? Büyü direnci bence.
Şuna mı dalacağız?
Aynen o vuruyor kanka, onu keseceğiz. Lan oğlum standayım. Çok iyi. Oğlum şuna bir gireyim şöyle. Oha herif bayıldı. Tamam iyi doşladım. Öldü bu. Bu ne oğlum, bunlar direkt ölüyor. Ahmet sen can çekiyor musun? Ben ölüm döngüsünden <laughs> dolayı hasar vuruyorum sürekli.
Evet. Evet fark ettim onu.
<laughs> Saçma salak bir oyun ya.
<chuckles> Adam giderken ölüyor.
Bu turu kaybedince otuz beş can gidiyormuş. Yani kaybeden takımdan. Hocam otuz zırh otuz büyü direnci otuz beş değil mi? Tamam. Hmm, saldırı hızı, yetenek hızı. Bir tane daha koydum. yirmi yedi A P. Oğlum bu arada şey açamıyorum. Doğru dürüst. Şu zindeliği. otuz tane yetenek kullanamıyoruz.
Niye?
Nasıl niye oğlum? O kullanılana kadar T P bitiyor.
He.
Haydi. Tamam gelsin. Tamam problem yok. Tamam lazer çok iyi. Abi Q vurayım. Tamam öldü o. Kanka can alacağım bir. Yanıyorum. Dövüşsen geliyorum. Bu arada bin yedi yüz altmış iki A P diyor. on beş K can diyor hoca. Briar dur la. Briar'ı yine bayılttım kanka. Geliyorum içeri. Amanın ne hasar yedim lan öyle. Üf. Bir Q vurayım lan. Singed bir Q vuraydım kardeş. Heh. Tamam. Canı vermeyek. Minoidus'u da vuruyor ya. Oy iyisin. Lan bin sekiz yüz A P on beş K can. Kanka iksirleri alıyorum, kalanla da örs almaya devam.
On numara.
Ya hak.
Aynen.
Örs aldık. Hocam can. Sonuncu örsü de aldık. Ee, yetenek izi alalım ya, saldırı hızıyla işimiz yok. Kanka bin yedi yüz on A P diyor. on altı buçuk K can diyor. Şey açılmadan zindelik. Açılınca kaç oluyor ona bir bakalım. Şuna skill atsana kanka. Bol bol skill at gel. Vur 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 vur. on üç hadi hadi hadi. hadi. Açar mıyız? Açamadık la. Merak ediyorum kaç olacak. Hadi bismillah. Aynı şekil kanka.
on üç buçuk K can yapmışım lan.
Maşallah.
Haydi.
Baksana hani vuruyor.
<laughs> At lazeri. Çok iyi. Lazeri yedi o. Oha oğlum öldü herif. Kovalayacağız onu da. Herif uzaktan da vuruyor. yirmi altı. Skill'i bir açayım. Tamam açıldı. iki bin iki yüz on yedi buçuk K'dan geliyorum kanka. E bunlar kaldı orada. <laughs> Ölüşe bak adam. <laughs> Bu ne oğlum?
Gel hele buraya. Isırayım bir.
Kanka bu neymiş ya? Arkadaşlar West'te ilk maçtan gerçekten oyunu bozduk. Bir de hasar tablosuna bakalım neler olmuş, çok merak ediyorum şu an. Hayvani bir şeyler oldu ya. Arkadaşlar <laughs> yüz yedi K hasar vurmuşuz. Gayet güzel maç oldu. Bir de tanklanana bakalım. Tanklananda da yüz dört buçuk K ile hatta yüz beş K diyelim. Biz en fazla taklam-, tanklamışız. Gayet güzel maçtı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.